Iremsu Ölmez. Yaşar Üniversitesi Hukuk Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. İnşallah bu sene mezun olacağım bir aksilik olmazsa. Ee, dört senedir Yaşar Üniversitesi Hukuk Topluluğu'nda aktif olarak rol alıyorum. Bu sene de hukuk topluluğunun başkanlığını yürüttüm. Kısaca bu şekilde özetleyebilirim Yaşar'la bağlantımı.
Süper. Şunu merak ediyorum. Hukuk Fakültesi okumaya ne zaman karar verdin Iremsu? O süreci anlatır mısın biraz?
Tabii, ya açıkçası ben e, lise zamanında sayısal öğrencisiydim. Hukuk fakültesi aklımda yoktu. Tercih zamanında aynı zamanda sözelden de girmiştim. Ve puanım iyi gelmişti. Ardından demiştim ya neden olmasın, hani aslında olabilir diye. Zaten İzmir'i çok istiyordum. Şehir olarak İzmir istiyordum İstanbul'dansa. Bir de tam o zaman bu darbe zamanları vesaire olunca dedim ben en iyisi güvenli liman İzmir'e gideyim. Orası çok güzel şehir olarak. Tam öğrenci şehri. Ondan sonra da hukuk zaten aklımda oluştu artık bu süreçte. Dedim tamam ben yapabilirim. Birkaç da okuyan işte büyük abilerimle <laughs> ablalarımla görüştüm. Onlar da aslında sayısal temelli insanlardı. Ve e, aslında hukukun ezber olmadığını, daha çok bir mantık işi olduğunu ve bunu oturttuğunda daha rahat ilerlediğini anlattılar. Ve gerçekten de okudukça bunun öyle olduğunu gördüm. Yani o zaman karar verdim aslında.
Şimdi alt tarafta da birçok yorumlar var. Öğrenci Konseyi Başkanı da yorum yazmış.
Evet.
Hukuk okuduğumu söylemiş miydim?
<laughs>
Hakikaten bu bir internet geyiği ama bunu kullanıyor musunuz?
Evet.
Ya da hakikaten yoğun bir şekilde hukuk fakültesi öğrencileri şu lafı söylüyor mu? Hukuk okuduğumu söylemiş miydim? Lafını söylüyor mu?
Ya sanırım önceden söyleniyordu ama artık geyiği döndüğü için kimse söylemiyor. Daha böyle bir gül- söylenince "Aa, <laughs> evet öyle aslında falan diyoruz. Söylemekten çekiniyoruz artık böyle hani söylemeyeyim sormazlar umarım falan oluyor. Hep böyle hukuk okuduğumu söylemiş miydim?
Yani yayında, yayında ara ara söylersen çok mutlu oluruz. Biz hem seyircilerimize de hukuk fakültesi okuduğunu hatırlatmış oluruz.
<laughs>
Şundan da, şunu da merak ediyorum. Yaşar Üniversitesi Hukuk Fakültesi. Yani sen hem hukuk topluluğu başkanısın hem de Yaşar Üniversitesi'nde yanlış hatırlamıyorsam üçüncü, dördüncü sınıfsın.
Dördüncü sınıfım.
Aynen dördüncü sınıf. Bu sene seni mezun ediyoruz. Ee, yani Yaşar Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde biraz bize bilgi verir misin? Ne artıları var? Sana ne kattı?
Hı hı.
Genel hatlarıyla bahsedersen hem aday öğrencilerimiz var bizleri izleyen. Çok mutlu oluruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki bilgi veririm. Şöyle, ben e, İzmir'de yaşamıyorum. Ailem şehir dışında. O yüzden ilk önce İzmir'in öğrenci şehri olması benim için çok büyük bir avantajdı. Az önce de söylediğim gibi. Ve Yaşar Üniversitesi'nin kampüsünün yeri gerçekten çok güzel. Ege, çoğu yerde o konuda konum olarak mükemmel. Ve e, hukuk fakültesi tanıtım günlerinde ben o üniversiteye gelmiştim. Hani birebir okuyacağım, mesleğime adım atacağım, yeri bilgi alacağım yeri bizzat görmek istemiştim ailemle.
Ve geldiğinde de ilk karşılayan bizi şu an hani benim hocam olan Bilgehan Yeşilova'ydı. Ve zaten hani hukuk okuyan arkadaşlar bilir bizden. Yani kendisiyle tanışmak, on, ilk ondan bilgi almak benim için çok etkili olmuştu. Yani ben Yaşar Hukuk'u o yüzden seçmiştim. Zaten ilk o tanıtım günlerinde gelen arkadaşlar bilir. O kadar güzel bir ilgi var ki direkt hani öğrenciler sizi alıyor. Hangi bölümü düşünüyorsanız o fakülteyi okuyan öğrenci sizinle ilgileniyor. Ve gerçekten samimi bir şekilde size cevap veriyor. Ardından hani sanal mahkeme gibi bir ortamı var Yaşar Hukuk'un. Oraya katıldık. Hani orada direkt hocayla, hani çoğu üniversitede öğrenciler hocayı hiç göremediğini, asistanlarla görüşüp mezun olduğunu söylüyorlar. Hani o da güzel ama biz direkt bilginin kaynağından aldığımız için çok, yani o ilk karşılama çok güzeldi. İlk izlenim mükemmeldi. Şansıma sonra da hep Bilgehan Hoca'dan ders alma imkanına sahip oldum üç yıl boyunca. Bu beni çok etkiledi. Kadrosu çok güzel. Hani gerçekten asıl hocalar giriyor. Asistan hocalarımızın da çok büyük avantajı var. Onlar da sınavlardan önce bir hafta kala bize pratik dersler düzenliyorlar. Ve orada da direkt sınavlarda nasıl çıkar, olaylara nasıl bakabiliriz, öğrendiğimiz bilgiyi nasıl uygularız, bunun hakkında bilgi ediniyoruz. Hani bence kadro olarak mükemmel. Gerçekten düşünenler hani kadromuza baksınlar sistemden çok iyi. Hani eksik demeyeyim de yanlış bir tanım olacak ama bazı hocalarımız da dokuz Eylül'den yarı zamanlı olarak geliyor. O yüzden hani ben hiç, yani kadro çok güzel bence. <laughs> Toplayamadım ama.
Buradan da kadromuzu zaten sitemize girerek inceleyebilirler.
Evet.
E şimdi bir soru gelmiş. Hakikaten bu soru da benim sorularım arasındaydı ama kullanıcılardan da izleyiciler de gelince hoş oldu.
Hı hı.
Şimdi hukuk zor bir bölüm mü?
Tabii ki.
Yani derste sürekli not tutuyor musunuz? Biraz bana çalışma prensibinden bahsedebilir misin? Ya şu anda mezun ol- olma durumunda bir öğrencisisin, bir hukuk öğrencisisin.
Hı hı.
Gerçekten zorlandın mı? Ne gibi prensiplerin var?
Şöyle, ilk başta hukuk hakkında bilgisi olmayan birisi için gerçekten dışarıdan bakınca böyle kitaplar çok kalın, kanunları ezberliyor musunuz? Hani ne oluyor? Bunlar klasik sorular. Ben de çok korkuyordum ilk başta. Yani diyorum ben bu kadar kitabı nasıl okuyacağım, nasıl olacak? Pek öyle olmuyor. Her öğrencinin öğrenme stili farklı. Mesela ben derste dinlediğimle hani görsel ve işitsel olarak kendimi daha iyi olduğumu düşünüyorum. O yüzden derslere düzenli katılım sağlıyordum. Hukuk fakültesinde yani üniversitemiz gereği yüzde altmış devam zorunluluğu var ama hani e, derslere çok katılım olmuyor genelde. Hani isteyen öğrenciler katılım sağlıyor. O konuda biraz şanslıyız. Genel olarak hukuk fakültesinin zaten devam zorunluluğu yok. Biz, yani ben derse katılıp not alan bir öğrenciydim. Hani hiçbir sıkıntı yaşamadım. Gayet rahat not aldım. Zaten notu kaçırsanız bile sonrasında hocaya çok rahat ulaşıp sorabiliyorsunuz. Ders anında, ders sonrasında hani hiç fark etmiyor. Türk izlemiş kanun ezberlemek mi diye. Hiç ezberlemiyoruz. Yani tabii ki nerede olduğunu bakarsanız falan size bir çok büyük.
Türk Sağaltı moderatör gibi. Burada her gelene selam veriyor.
<laughs>
Böyle burada bir moderatörlük yapıyor. Buradan da Öğrenci Konseyi Başkanımızı moderatör olarak ilan edelim.
Evet.
Yani ezberlemeniz gerekmiyor. Yerini bilirseniz size bir kolaylık olur. Ama hiçbir hocamız hani aa işte hemen hadi kalk sen yetmiş beşinci maddeyi söyle, öyle bir şey yaşamadık yani. Dışarıdan göründüğü gibi olmuyor. Bence not tutmak o kadar da zor değil. İsteyen arkadaşlar mesela derse katılmıyor ya başkasının notunu alıyor. Not almasa da kitap okuyor. Zaten kitapların çoğu çok yeterli. Ee, Orada çoğu görüş içeriyor. Onları okuyarak da gayet sınavlara hazırlanan arkadaşlarım var.
Şimdi şöyle, özellikle vize ve final dönemlerinde sosyal medya yöneten kişi olarak şöyle geri dönüşler alıyorum. Kütüphanede yer bulamıyoruz. Kütüphanede hukuk öğrencileri. Kütüphanede her taraf hukuk öğrencisi. Gerçekten bu doğru mu? Yani kütüphaneyi en çok kullanan hukuk fakültesi öğrencileri mi? Diğer üniversitelerde de bu geçerli mi?
Ya biz de yer bulamıyoruz. Gerçekten biz de bulamıyoruz.
Yani buradan da bunu açıkla istiyorsan. Yıllardan beri bu sana sorulmadı belki. Hukuk topluluğu başkanı olarak. Hani bu ön yargıları kırmanı istiyorum.
Evet. <laughs> Yok ya biz gerçekten o kadar kalabalık değiliz aslında. Ee, biz tutmuyoruz masaları. Tek biz yokuz kütüphanede. Diğer fakülteler de var. Hazırlık sınıfları da var. Biz yer bulamıyoruz asıl gidince. Böyle şey nasıl herkes ne ara geldi ne oluyor diye biz şok oluyoruz. Yani o kadar da korkutucu bir şey değiliz e, insan kitlesi. Biz de yer bulamıyoruz, bu konuda çok mağduruz. İnsanlar kitaplarını bırakıp gidiyor. Hani bu hukukta da yapan illa oluyordur ama diğer fakültelerde de yapıyorlar. Bundan biz de çok muzdaribiz yani.
Aslında genel olarak bir prensip meselesi ve bu kültür meselesi diyebiliriz. Yavaş yavaş da Yaşar Üniversitesi Kütüphanesi'nin oturacağını düşünüyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Bir de sizlerin amfileri var. Biraz da amfilerden hani bahsedebilir misin?
Hı hı.
Orada ders işlemek e, iyi mi? Teknik altyapıları iyi mi?
Hı hı.
Akademisyenlerden bahsettim. Biraz da amfilerden bahsedebilirsen çok sevinirim.
Tabii, tabii ki ben biraz daha geriye gideyim hatta. Ee, lisede lisemizle birlikte Yaşar Üniversitesi'nin tanıtım günü, yani normal e, üniversite olarak Mart ayı zamanı oluyor sanırım. Gezi olarak gelmiştik. O zaman geldiğimizde
Hem gezi olarak hem de e, Şubat ayında Yaşar Üniversitesi Eğitim Tanıtım Günleri oluyor bu.
Hı hı.
Gelenekselleşen bir şey. Belki ona gelmişsinizdir.
Aa, evet.
Birçok lise öğrencisi de İzmir'de okuyan, özellikle çevre illerde okuyanlar her zaman uğrarlar.
Olabilir. Evet. Biz e, geldiğimizde Y binasında ağırlamışlardı bizi sıfır onda. Ben o zaman bile çok beğenmiştim. Yani çünkü hani o klasik alışık olduğumuz hani tek bir sıra var, devamlı öğrenciler tahta. Tabii ki öyle amfilerimiz var ama orada da tekli olduğu için, hepsi bir arada olmadığı için daha rahat. Hani tüm gününüz o dersi dinleyerek geçtiği için inanın bu oturduğunuz yer rahatlığı çok önemli oluyor. Ve bizim çoğu amfimiz o konuda çok rahat. Bazılarında minik sorunlar oluyor ama daha büyükleri çok daha fazla her yerde var açıkçası. O yüzden ben amfilerimizi çok beğeniyorum. Hocalarımız aynı zamanda hem sesli, görüntülü, video, hani her türlü imkanı kullanabiliyor. O konuda hiçbir zaman sıkıntı yaşamadık. Dilerlerse slide açıyorlar, dilerlerse işte o an yazdıklarını direkt yansıtıyorlar. Hiç bu konuda bir aksaklık yaşamadık. Teknik ekip zaten herhangi bir sorunda hemen geliyor.
Hiç bu konuda olumsuzluk yaşadığımızı söyleyemem. Ya bina olarak hukuk fakültesinin olduğu bina kesinlikle çok yeterli.
Şimdi şunu da sormak istiyorum. Mezuniyet aşamasındasın ve mezun olunca bir planlarım var. Geçen de Kariyer ve Mezunlar Merkezimizin bir söyleşisinde Londra'dan iki tane mezunumuz, Hukuk Fakültesi mezunumuz katıldı.
Evet.
Onların başarılarıyla kurdukları şirketle yurt dışında memnun olduk. Seninle de konuştuğumuzu hatırlıyorum. E, bir yurt dışı planı var mı ya da mezun olunca ne yapmayı düşünüyorsun?
Evet. Şöyle, ben de buradan minik bir reklam yapmış gibi olayım. Bizim de Cuma günü e, Enis ve Tutku'yla Mezunlar Merkezi'nin yayın gerçekleştirdiği iki arkadaşımızla yayınımız olacak. Ona da bekleriz, akşam dokuzda olacak. E, onların zaten geldiği yer çok güzel bir şey. Gerçekten hayallerini gerçekleştirmişler ve başarılı bir şekilde ilerliyorlar. Darısı başımıza. Ben açıkçası yurt dışını şu an pek düşünmüyorum. Ama hep bir hayal, hani tabii ki bir fırsat çıkarsa önüme kesinlikle isterim. Hani herkes ister diye düşünüyorum. Onun dışında ben avukatlıktan yolumu çizeceğim sanırım. Yani e, hakim ve savcılık yolunu düşünmüyorum. Çok kendi kişiliğime uyduğunu düşünmüyorum. Hani ben biraz daha böyle açıkçası sektörün içinde yer almak istiyorum. Onun için zaten topluluğumuza en başta girmiştim. İzmir'de çok fazla bir çevrem ya da tanıdığım insanlar olmadığı için ben buradan direkt hani e, bu işin gerçekten yapan insanlarla görüşebilirim, iletişim sağlayabilirim diye topluluğumuza üye olmuştum. Ki çok şanslıyım. Yani gerçekten e, yıllar içinde çok fazla insan tanıdım ve stajlarımı, yaz stajlarımı orada sağladım. Yani çok iyiydi o konuda.
Şimdi şöyle, bir de Hukuk Fakültesi'nin İngilizce seviyesinden sen bahsettin ama derslerimiz İngilizce mi?
Hı hı.
Onu da açıklığa kavuşturmanı istiyorum. Şuradan da şuna bağlayacağım.
Tabii. Hı hı.
E, hukuk topluluğundan biraz bahsedebilir misin? Yaptığınız işlerden bahsedebilirsin ya da yaptığınız yayınları ben izliyorum özellikle.
Evet, teşekkür ederim.
E, pratikle teoriyi birleştirmeye çalışıyorsunuz. Bunlardan da bahsedirsen çok sevinirim.
Tabii ki. Ee, şöyle İngilizce olarak biz fakültede yüzde otuz İngilizce ders görüyoruz. Zorunlu İngilizce derslerimiz olduğu gibi yüzde otuz oranı tamamlamamız gerektiği için seçmeli İngilizce derslerimiz de bulunuyor. Hem e, Türk hocalarımız hem de yabancı hocalarımız mevcut. Ve iki, iki kesimden de gerçekten çok güzel eğitimler alıyoruz. Özellikle David hocamız, yani ilk karşılaştığımız birinci sınıftaki bir hocamız zorunlu ders olarak her konuda yardımcı oluyor. İlk başta zor geliyor, anlamıyoruz zaten. Hukuk kendisi başlı başına yepyeni bir dilken bir de onun İngilizce olarak öğrenirken ister istemez zorluk yaşıyoruz. Hazırlıktan gelen arkadaşlarımızda da bu görülüyor ister istemez. Ama Ee, hocalarımız bu konuda bence yardımcı oluyorlar. Ben bir sorun yaşadığımı hatırlamıyorum. Ya tabii ki sınav zamanı bir Aa, acaba geçecek miyim, ne oldu gibisinden. Ama kesinlikle bu katılımla, derste pratik yaparak tek tek aşılıyor. David Hoca o konuda çok yardımcı. Diğer hocalarımız da bilhassa çok yardım ediyor kaynak olarak. Hani hiç ben yabancı derslerde bir sıkıntı yaşamadım. Hani o kadar çok yaşayan arkadaşımı da hatırlamıyorum. Ha, derse katılmamıştır, işte pratik imkanı sağlamamıştır. O zaman ister istemez olur ama yani o da maalesef biraz kişi odaklı oluyor. Onun dışında topluluğumuz şöyle, ben birinci sınıfta hazırlık okumamıştım. Hazırlık sınavını atlamıştım. Ee, birinci sınıfta katılmıştım. Ve dört senedir aktif olarak rol alıyorum. İlk sene geldiğimde hiç ne yapacağımı bile bilmiyordum. Ee, ilk görevim mikrofon tutmaktı. İlk etkinlikleri kariyer günüydü benim geldiğim sene ve ben ilk mikrofon tuttum. Daha Metin, e, neydi? Mehmet Özkurt muydu? Fenerbahçe'nin avukatı için yanlış isim vermeyeyim, yanlış olmasın. Ya çok heyecanlanmıştım. İlk kez biri geliyor ve büyük bir avukat, yani ismi olan bir avukat. Aşırı heyecanlanmıştım. Hatta o zaman Elif vardı. Elif Denizli. O da geçen seneki topluluk başkanımız. Birlikte çıkıp vermiştik.
Ya buradan da şimdi hemen Elif, Elif'ten bahsederken de o da o da hemen e, kalplerde kalpliymiş, sana selamını yollamış.
Evet. Evet, o da geldi. <laughs> Evet, ben de. Onunla birlikte vermiştik. Sonra ne şanslıyız ki bir sene o, bir sene ben başkanlık görevini tattık. Hani bizim için çok büyük bir heyecandı. Ardından hep böyle bizim topluluğumuz aslında biraz insanlar dışarıdan kapalı olarak görüyor. Yani şöyle hani bir grup var, işte topluluğu yürütüyor, ilerliyor. Aslında öyle değil. Biz bunu her toplantımızda söylemeye çalışıyoruz. Hani kesinlikle bir arkadaş tekeline ya da hani iki üç kişi görev yapıyor gibi değil. Hep kim gelirse açığız. Ben her toplantı hani senin bir fikrin var mı, ne yapabiliriz diye yeni üyelere çok açığız. Çünkü zaten yaptığımız etkinlikler az çok belli. İşte söyleşi yapıyoruz, konferans düzenliyoruz, kariyer günümüz oluyor. Yani sosyalleşmek için işte bir geleneksel fasılımız var, Cumhuriyet fasılı, onu düzenliyoruz. Kahvaltılara gitmeye çalışıyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Onun dışında insanlardan hep hani bu sene hangi mesela özel hukuk konusu etkili ya da ceza hukukuna ne yapabiliriz, hangi isim öne çıkmış, hangi avukatı çağıralım. Yani hep bunları konuşuyoruz. Ve ben mesela işte bu ilk <laughs> mikrofon tuttuktan sonra diğer etkinliklerde de minik minik işte isim araştırıyorsunuz. O araştırdığınız isimle siz iletişime geçiyorsunuz. Sonuçta o da bir insan. Telefon numarasını buluyorsunuz. Bulamazsanız maille ulaşıyorsunuz. Bir şekilde ulaşıyorsunuz gerçekten ve hiçbir sorun olmuyor. Yani çok imkansız isimleri söylüyorlar bazen. Yok işte bilmem kim çok ünlü ama bize ulaşmaz ki, niye ulaşmasın? Hani o da sonuçta bir insan. İlla ki gelebilir yani. O da öğrencilere açık olmak isteyebilir diye. Hani o konuda bayağı güzel isimleri davet ettiğimizi düşünüyorum. İsteyen arkadaşlarımız gelen konuklarımızla konuşup hani staj imkanı da sorabiliyor ya da işte tavsiye oluyor. Mesela yabancı dili öğrenmeli miyim? Hangisine yönelebilirim? Ya da şu an sektörde ne var gibisinden. Direkt sektörün içindeki insanlardan bilgi sağlıyoruz.
Ve yani çok güzel bence. Bilmiyorum, ben hani Yaşar zaten bir aile kavramı olarak az önce Türkiz de söyledi orada. Evet, hepimiz bir aileyiz. Topluluk hani böyle benim daha da bir ailem gibi hissediyorum. Oraya çok alıştım. Nasıl bırakacağım hiç bilmiyorum. Böyle kesinlikle kaçak kaçak geleceğim sürekli. Ama çok güzel yani. İlk stajımdı, işte etkinliğimdi. Her şeyin yeri çok ayrı benim için.
Toplulukların zaten öğrencilik hayatında yeri ayrıdır diye bağlamak isterim. Şimdi bizi izleyen aday öğrencilerimiz var ya da izleyecekler. YouTube hesabımızda bu e, söyleşimiz kayıt altına alınacak ve daha sonra izlenebilecek.
Hı hı.
Onlara tavsiyelerin nelerdir? Bir de Arda Bey'in bir sorusu var. Sence Almanca öğrenmek bir artı sağlar mı diye de eklemiş. Biliyorsun bizim hukuk sistemimiz Alman hukuk sistemine odaklı.
Evet.
Almanca öğrenmek sence bir artı sağlar mı diye de bağlamak isterim.
Tabii ki ilk o zaman onunla başlayayım, sondan başa gideyim. Kesinlikle fayda sağlar. Hani her dil bir insan gibi. Siz sonuçta avukatlığı düşünüyorsanız da, akademisyenliği düşünüyorsunuz da okuduğunuz kaynak sayısı artıyor. Bir dili çevirisinden, hani bir kitabı, yazıyı çevirisinden okumaktansa direkt kendi ana diliyle ne demek istediğini, başka bir nüans var mı orada onu anlayarak çok güzel bir şekilde okuyabilirsiniz. Hani her açıdan hukuk bile olmasa normal hayatta bile sizin için çok büyük bir avantaj. O yüzden yani ikinci bir dil, üçüncü bir dil kesinlikle ekleyin, ekleyebiliyorsanız, varsa da hiç bırakmayın, devam edin. Ve e, zaten akademisyenlikte çok önemli. Direkt kaynaklarınızı, tezinizi oradan okuyarak yazıyorsunuz. Yani Almanca için bunları söyleyebilirim sanırım. Ee, onun dışında diğer sorumuz neydi?
Şey, hukuk fakültesini tercih edecek aday öğrenciler sence tercih etmeli mi ya da emin olmalılar mı?
<laughs> Evet, aday öğrencilerimiz.
Yani sevmeden okunan bir bölümün, bu kadar zor bir bölümün e, biraz eziyet de olabilir aslında.
Evet. Evet. Şöyle, e, istemediğiniz bir bölüme kesinlikle okumayın. Hani bu hukuk için değil hiç yani. Çünkü siz bir üniversite sınavına giriyorsunuz. Çok zorlu bir süreç. Gerçekten orada hani tüm senenizi değil, tüm emeğinizi koyuyorsunuz. Artık bir yerde bir noktalanıyor. Yani illa devam edecek ama siz artık ondan sonra geçtiğiniz üniversiteye göre bir etiket alıyorsunuz. Yani önünüze artık bir avukat gelecek, hakim gelecek, doktor. Bunların hepsi sizin bir etiketiniz olacak ve hep taşıyacaksınız ister istemez. O yüzden ben kesinlikle sevdiğiniz bölüme gitmenizi tavsiye ediyorum. Onun dışında kesinlikle kampüse çok iyi bakın. Yer olarak, konum olarak Yaşar Üniversitesi gerçekten bu konuda çok avantajlı. Hani en başta da söylemiştim, Ege Üniversitesi'nin hemen yanındayız ve metro durağının direkt dibindeyiz. Yani hepimiz öğrenciyiz. E, toplu taşıma kullanıyoruz. O yüzden de bu çok büyük bir imkan. Yani direkt metrodan Alsancak'a gidebilirsiniz. Her yere gidebilirsiniz yani. Bunu ben bizzat yaşayarak gördüm. Konumu çok iyi.
Başka Yaşar Üniversitesi ile ilgili ne söyleyebilirim? Ya sanırım tercih edecekler buna dikkat etmeli.
Yani sadece Yaşar Üniversitesi, Yaşar Üniversitesi özelinde değil, şimdi böyle alt taraflarda böyle yorumlar geliyor, bu kadar iyi bir okul mu diye.
Evet, evet. <laughs>
İşte Türkiye'de bir daha yorumlar açık olmayacak. Tabii ki öyle bir şey yok. Burada yorumların hepsini okuyoruz. Gayet de keyif alıyoruz. Bundan hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Ee, bunu, bunu söyleyebilirim. Ee, sadece şunu söylemek istiyorum. Genel olarak hukuk fakültesine, yani genel tüm Türkiye'deki hukuk fakültesi okuyacak öğrencilere bir tavsiyem var mı?
Hukuk fakültesi okuyacak öğrenciler kesinlikle korkmasın. Ezber olduğunu düşünmesin. Gerçekten hepsinin temelinde mantık yatıyor. Hani hiç böyle ya ezber ya da işte oraya giden sadece okuyor, ben okumak istemiyorum, işte ne alaka ya da çok kitap okumayı seviyorum, ben oraya gideyim. Tabii ki bunun size faydası olur ama tek bir etmen olarak bunu görmeyin. Öncelikle gerçekten doğruyu arama duygunuz olmalı. Adalet duygunuz, vicdanınız çok kuvvetli olmalı bence. Bu en önemli şey, hani hiç bu dikkate alınmıyor insanlar tarafından ama vicdan olmadıktan sonra siz hangi tarafı tutsanız da tutmasanız, hakim olsanız hani her şekilde bence vicdan en gerekli olan şey. Buna inanıyorsanız, ileride vereceğiniz kararları arkasında dimdik durabileceğinizi düşünüyorsanız bence kesinlikle okumalısınız. Ama hani hukukta biraz daha böyle aktif olmanız gerekiyor. Çekingen olsanız da bir süre sonra ben mesela biraz daha çekingen, hani o kadar açık bir insan değildim. Hani böyle çok girişken, daha az girişkendim üniversiteden önce. Ama burada hani siz girişken olmazsanız işte insanlar size gelmiyor. Bu hayatın her alanında böyle. Ama hukukta daha fazla hissediyorsunuz. Ve gerçekten korktuğunuz kalın kitapları okuyoruz maalesef. Ama hani onlar biraz böyle küçülüyor. Ya da işte derse not tuttuğunuzda daha rahat oluyor. Yani bu kadar sayfa şu kadar nota iniyor gibi bir şey. O bir imkan sağlıyor. Yani bence gözünüz çok korkmasın. Kadroyu çok iyi araştırın. Kesinlikle hocalar çok önemli. Çünkü hani biraz kaba tabir olacak ama kitap her yerde aynı. Onu hoca size nasıl aktarıyor, hangi noktaya dikkat edeceğinizi söylüyor. Kesinlikle kadroya çok iyi bakın. Ve hukuk okuyup okumak istemediğinize çok iyi karar verin. Bu artık sizin bir etiketiniz olacak. Yani hep onu taşıyacaksınız. Çok önemli. Yani sevmeden gelmeyin bu bölüme.
İremsu, çok teşekkür ederiz. Harika bir sohbet oldu. Yorumlar da bir o kadar eğlenceli ve komikti.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Cuma günkü, aynen, Cuma günkü yayınınızın bir kez daha e, hatırlatmasını yapabilirsem buradan da bizi takip edenler Hukuk Topluluğu'nun yayınını izlesinler.
Evet, ben çok takip edemedim ama. <laughs> Tabii ki. Ee, Cuma günü İbrahim Enis Özkan ve Tutku Topaloğlu ile birlikte, e, ikisi de Yaşar Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun ve şu an Londra'da e, avukatlık dönemlerini tamamladıktan sonra bir şirket kurdular ve orada hukuki danışmanlık veriyorlar. E, birlikte bir yayınımızı gerçekleştireceğiz. Oradaki e, şirketlerinden bahsedecekler, bu süreçlerini anlatacaklar. Yaşar Üniversitesi Hukuk Topluluğu'nun Instagram hesabından saat yirmi bir sıfır sıfırda yirmi dokuz Mayıs tarihinde yayınımıza katılıp sorularınızı sorup ilham alabilirsiniz.
Yayınıma katıldığın, yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ediyoruz. Bizi izleyenlere de bir kez daha teşekkürler. Yaşar Üniversitesi Evde Kal Söyleşileri bu hafta iki söyleşiyle daha devam edecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.